Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı adaylığından vazgeçmesi nedeniyle First Lady olma hayalleri suya düşmüştü Kim Kardashian'ın. Ancak ünlü yıldız bir şekilde gündemde kalmayı beceriyor. Kardashian bu kez de Azerbaycan'ı hedef aldı ve Ermenistan için destek istedi.
First Lady olamayınca Amerikan dış politikasını Instagram'dan yönetmeye kalktı.
Side, and I'll do shadow, under eye,
Kim Kardashian Azerbaycan'a karşı Ermenistan için destek istedi. Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı yürüttüğü düşmanca ve işgalci tavır son günlerde çatışmaya dönüştü. Azerbaycan da bu saldırılara misliyle karşılık verdi. Sınırda başlayan çatışma şov dünyasına sıçradı. Ermenistan asıllı Amerikalı şov yıldızı Kim Kardashian konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yaptı.
one side of the stick, clean contour first.
Kardashian o paylaşımda Azerbaycan'a hedef aldı, Ermenistan için destek istedi.
Take one side of the stick, the lighter side is going on.
Sansasyonel hayatı sayesinde ünlü olan Kardashian, Ermeni arkadaşlarımın yanında duruyorum dedi.
And so after going to visit
Amerikan Senatosu ve Temsilciler Meclisi'ne Ermenistan'a destek verme çağrısı yaptı.